Selamünaleyküm. Şu anda Reyhan'dayız. Mehmet Canlı abimize misafir olduk. Sağ olsun bize sarmiçi yaptı ama cemaat şeyi ceza. Hepsi ben yemeyeceğim yani. Kesesine bereket. Allah razı olsun. Marulları görüyorsunuz. Sarmiçi benim bir numaralı yemeğimdir. Sarmiçiden vazgeçmem. Ve ölürsem de vasiyetimdir. Lahmacun dağıtmayın. Kilo yapıyor. Sarmiç dağıtın. Evet, Mehmet abimiz de burada. Kesesine bereket.
Haydi bakayım.
Allah razı olsun. Tut Mehmet abi, böyle fotoğraf çekeyim senden.
Ya boş ver ya.
Anılar ve hatıralar mı yaşadı Mehmet abi?
Hatıra kalır.
Şimdi Mehmet abi, bunun %1'ini size vereyim, %90'ını ben alayım. Anca.
Şimdi anca bize yüzde.
Çekirdek, ben çekirdek yemem ben. Sade.
Antakya'da mısın bro?
Antakya usulü öyle değil. Çekirdek değil.
Biz çökelekli olur.
Siz Reyhan'la siz, ben Antakya'lıyım ben. Böyle
Tamam işte Antakya'da çökelek sever yavrum. Onun için dedik çökelekli olsun.
Evet görüyorsun bak, Mehmet abiyle sarmiçi tartışmasını yapıyoruz. Yani böyle olmaz. Mehmet abi diyor ki %1'ini ben alayım, %90'ını sen al. Tamam diyorum.
Yok, bu sene yeter ha.
Bu ben dişime yetmez mi?
Yok o Bakın götürmediniz Eyda.
Al teyze sen ye bunu.
Yok bu geline geline Eyda'ya.
Evet görüyorsunuz. Sağ olsun Mehmet abi, kesesine bereket. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.